Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Nerede, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı? Ne hayasızca tehaşşüd ki ufuklar kapalı. Dedirir yırtıcı, his yoksulu sırtlan kümesi, varsa gelmiş, açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer, kaynıyor kum gibi, tufan gibi mahşer mahşer. Yedi iklim cihanın duruyor karşına da, Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tâ'ûna da züldür bu rezil istila. Ah o yirminci asır yok mu o yirminci asır? O mahlûk-i asil, ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetciğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahbe, hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab, öyle müthiş ki eder her biri bu mülkü harap. Öteden saikalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş o namert eller, yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını, durmuş da açık sinelere, sürü halinde gezerken sayısız teyyare.
Top tüfekten daha sık, gülle yağan ya mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından. Alınır kağlamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram? Çünkü, çünkü tesis ilahi o metin istihkam. Sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi. O benim suni bedim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli, Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçekten. İşte, işte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Yaralanmış, tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, bir hilal uğruna ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnını değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Herc merc ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra, sonra gök kubbeyi alsam da rida namiyle, kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle. Mor bulutlara, açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan, sen, sen bu avizenin altına bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanına, türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine, yine de bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak salvetini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıç arslan gibi icraline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat.
Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.
Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Fistan aldım endazesi on yediye. Aslan yarim kız senin adın hediye. Gidiyorum gidemiyorum, Az doldur içemiyorum. Gidiyor, gidemiyorum. Az doldur içemiyorum. Sen benden geçtin ama ben senden geçemiyorum. Aslan yarim kız senin adın hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Fistan aldım endazesi on yediye. Aslan yarim kız senin adın hediye.